Arkadaşlar size kuleden hepinize merhabalar. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden oynadım. Ve bu oyundaki en güçlü Pokum. Evet, bu oyunda Pok olacak. Ben daha önce de oynadım. Bayağı bir kasıldım. Ve pizza. Bakın. Şimdi size bir pizzayı göstereyim arkadaşlar. Çekil. Allah Allah. Bak pizza. Bak. Bak. Kakalar hayalet oluyor diyor. Ve burada da hayalet olmuş. Yani bir sürü efekt var. Ya bir, ne kadar para para verdiğini göstereyim mi arkadaşlar? Yanlış yanlış yanlış. Şu elimize bir alalım. Adamlar da bakmış. Bakalım. Bak yirmi dört milyon milyar bile olabilir. Saymıyorum. iki saat. iki saat diyorum da hemen bitiyor çünkü. Oyunun kısaca şuradaki şuna basıyor. Bak. Oyun kolay amaçlı. Of. Kolay amaçlı diyorum da zor bir oyun. Den mükemmel yazınca kırmızıda, great yazınca ay hiçbir şey anladım, tamam mı? Çıkan şeye bak. Bak çocuğun poposundan çıkan. Benim de popomdan bu çıktı. Tın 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 tın. Oyuna bir kere dokuz yüz çıkarmış. Şuna. Oh iyi de. Helal lan. Çok sevdim bu kayı. Kakater. Kakater. Bakın şimdi çıkan şeye bakın. Al bir şey dedim. Ya sen ne yapıyorsun ya? Kekini mi yapıyorsun? İyi izleyin. Troll. Bu oyunu troll yapmak için geldim. Kasılmak için değil, troll göstermek için geldim. Oyunu bahsedelim. Bakın. Trollden de bahsediyor. Oğlum yapması çok zor. Bak hıza bak, hıza hıza. Hah, yavaşladı sonunda. Çekil. Gördünüz değil mi? Troll derken bundan mı? Ayaz hava yolları. Şortlarıma da bakmayı unutmayın. Of. Lan sen nasıl uçmadın? Ben yaparım ben şimdi gününü. Bekle. Üstüne pokumu yapacağım seni. Onu kim yaptı? Sorry. Ya bu ne? Dokuz diyor benim tutumum. O neydi lan?
Eh, eh. Bombardiro krokodilo. Bize troll. Oğlum bakın hava atarım. Bana karton geliyor. Adamın bir şu on dört binlik bir şey çıkarmış herhalde. Evet, dokuz yüz kere buraya tıklayamadım. Ne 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 ne? Bak tam dinlemiyordum arkadaşlar. Sizi fulleyelim.
Go away, stupid noob.
Go away stupid no. Hi hi. Hemen. Arkadaşlar ben uzun video yüklemeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Ha, yirmi bir dakikalık bir video. Zaten çok da uzun değil abicim. Hemen bitiyor biz öyle video. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Video çok uzun. Ya adam adamlar üç saatlik videolar çekiyor. Ben de video çok uzun diyor yirmi bir dakikada. Çok uzatmak istemiyorum. Bu arada bir noktada gelmişiz. Kayıta bakın. Gözüküyor mu? Ben şu an göremiyorum. Ama şöyle şuraya koyunca gözlenebiliyorum. Oyunu şu an bilgisayarla oynuyorum. Ama bilgisayarın C S iki oyunu. Evet. Arkadaşlar bazen böyle bağlar. Bir kere böyle delirtmişti beni oyun ya. Ben buraya böyle çıkılmıyor. Bu oyuna girerseniz buraya çıkmayı denemeyin. Gel, yürü. Şarj adam. Buraya gelin. Buradan at. Aa, senin kafana çıkamam ben. Senin <laughs> Ya bunu silip şaka yaptım, silmeyeceğim. Bir pok videosu yapalım, değil mi? Şimdi hemen işimize dönelim. Şöyle pokumuzu yapacağız. Evet, bu şekilde. Düşmeyiz inşallah. Yani pokumuz bizi ittirmezse. Derdi bu da koynakların iyiydi. Yani Coca-Cola gelmiş. Süt. Süt sakın içmeyi unutmayın. Çok güzel bir şeydi. Ben de sütlü Nesquik. Daha yeni. Dın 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 dın. Şurada <laughs> yazanı görenler. Oğlum büyük bir şey var mıymış şu an? En büyük. Aşağıdaki bendeki en büyük şu gal. Yok şu. Ne? Ne?
Evet evet ya, en büyük şu, bekleyin. Bak en büyüğümüz şu. Dönünün. Ya bu onun yanında hiçbir şey. Onun... Ettiğiniz olduğumuz için ya boşluğunda yapıyor. Zaten ateş çıkartıyor. Arkadaşlar ben editleri nereden yaptım biliyor musunuz? Söylemem. Az bir şey kuzen yardımı <laughs> diyebilirim ama. Bu. Oğlum zaman çok hızlı geçiyor la. Bir video çekelim dedik hemen zaman bitmiş. beş dakika sonra Orman doksan dokuz gece çekeceğim ben arkadaşlar. Onu bir on birazcık yüz gün dayanmaya çalışırız. Ben edit yapmam lazım bu videoya. Oha. O yüzden beş dakika dedim. Şey, profil fotoğrafı için bir şey çekmem gerekiyor. Evet. Çekmem gerekiyor. Ne yapayım? Dün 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 dün. Annem Roblox'a uzak durmam durmam gerektiğini düşünüyor. Lütfen oyunu beğen ve favoriye al. Böylece annemi yanlış kanıtlayabilirim. Bekleyin. Dur. Bunun taktiğini biliyorum. Evet, görüyorsunuz. Bombardiro krokodilo. O neydi lan? <laughs> Ya adamlar ya. Ya ben burada çekmeyeceğim. Adamın yaptığını gördünüz değil mi? A Profilimi değiştireyim arkadaşlar, siz söyleyin. Dur dur dur. Tamam, çok. Bunu yapacağım.
Görüyorsunuz değil mi? Şurayı bir izle baksanıza. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Ay bak bazen burayı tıklayınca olmuyor. Bak şurada dur. Şuna tıklayınca olmuyor. O yüzden ben şu, şöyle yerlere tıklamak zorunda kalıyorum. Ben de sinir bozucu. Şimdi orayı tıklayamam. Buraya tıklayasım gelmiyordu. Şimdi burayı tıklayasım gelmiyor buna. Ulan oyun. Ben de tıklamayacağız. Kanki. Bak şımarma, bir büyü basarım kendime, yarım saat oynayıp videoyu durdururum. Sonra oyuna bir girerim. Dururum seni. Şu şöyle bak. Hadi yine bakmayın. Şu yedi yüz seksen neyi görüyorsunuz zaten. Öyle. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Ben büyük istemiyorum. Ya bin, ya birlik, ya binlik. Dun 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 dun. İyi. Valla belki pizza gelirse alamam. iki yüz elli milyon işte, bende yüz milyon var. Pok gelmemiş zaten. Pok. Oh! <laughs> Dünyadaki kanki gel, dünyadaki en büyük insan yapalım. Oyundaki en büyük karakter. Bir de böyle ne yapıyorsun ne? Dur bakayım, dur dur dur. Aa tıklıyor.
Go away, stupid noob. Go away, stupid.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben tam bir dakika olmuştur. on üç dakikada kapatacağım. Da video yapma demeyin. No no. Ne yapayım, YouTube zorluyor beni. Of. Papa. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Evet görüşürüz. Ne zaman görüşeceğiz? Yani salı mı görüşelim? Perşembe mi görüşsek ya? Okulda bir buluşalım. Okulda görüşelim. O zaman arkadaşlar T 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 T.